Şunu şöyle yapsak akit görünse daha iyi.
Hazırsanız başlayabilirsiniz hocam.
Evet, değerli dostlar, sağlıklı yaşam programımıza devam ediyoruz. Şu an size su en büyük ihtiyacımız. Bedenin büyük bir kısmı suyla kaplı. Bunun için alkali su içmek. Nedir alkali su? Dünya Sağlık Örgütü diyor ki yedi onda üçün üstünde olan sular alkali, yani bedendeki asitleri, toksinleri atar. Altındaki sularsa bedeni zehirler diyor. Onun için sağlıklı yaşamda en önemli bedenimize de e, kullanacağımız su çok önemli. Peki ne kadar? altmış kiloluk bir insansanız bir onda sekiz litre günde su içmeniz lazım. Ama içtiğiniz çaylar, çorbalar, diğer sıvılar asla su değildir. Bunun da altını çiziyoruz. Su temizleyicidir, su yıkayıcıdır, su bedenden toksin atıcıdır. Peki alkali suyu nasıl elde edeceğiz? Hocam işte İstanbul'un suyu içilmiyor veya şehirlerinizin suyu içilmiyorsa bugün çok önemli sekiz, dokuz, on alkali yapacak çok ucuz. Belki de on T L'ye size üç ay alkali su içirecek on T L'ye bakın. Biz fakir fukaranın da temsilcisiyiz. Halklarımızın yani milletimizin e, evinde yapabileceği bir uygulamayı sizle paylaşıyoruz. Nedir? Alkali su yapmak. Şimdi maalesef çok acı bir şey var. Ne oluyor? Şu anda damacana sularında plastik kaplı olduğu için biz bunun kabını çıkarttık. Üstünü de okuduk. yedi onda bir, bir diyelim. Yani içilebilir nitelikte. Demek ki yedi onda üçün üstündeki sular alkali sular. Bedendeki asitleri atmaz. Öbürleri posa ve yük oluyor bedeninize. Hatta daha asitik olursa, dört beş asitik su olursa bedeninizi zehirliyorsunuz. Onlarla tuvalet temizliği, yer temizlemeniz lazım. Bedeninizi yıkayabilirsiniz ama içemezsiniz diyor. Kim diyor? Dünya Sağlık Örgütü.
Sayıyoruz. yedi saniyede bunu tutuyoruz ve buradan pH çubuğumuza şöyle koyuyoruz. Evet, e, kameraman asistanımız da editörümüz de şöyle okuduğunda şöyle bakıyoruz ve maalesef bakın altı buçuk civarı çıktı. altı. Yani bu su hem üstündekine uymuyor hem de asitik bir su. Beden faydası yok. Çünkü bunlar güneşte kalarak ısı etkisiyle katalizör etkisi yapıyor. Aynı olumsuz etkiyi evinizdeki arıtma cihazlarında yaptığının altını çizmek istiyorum. İçindeki bütün vitamin mineralleri emiyor. Size ters ozmozlu posa suları içiyorsunuz. Peki ne yapacağız? Şimdi ikinci e, şehir suyumuza bakıyoruz. Bakın şehir suyumuzu aldık. Musluktan akan sularımız. Yani devletten bulardan çıkan tuzlardan, burada gördüğünüz bu tuzdan bardak çok az, sıfır onda onda e, bir miligram bu bozuk suyun içine bunu atıyoruz ve yine burada gördüğümüz şu tuzumuzu sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediye kadar sayıp içinden çıkarıyoruz. seksen dört mineral burada. Ve bunun kırmasını yapıyoruz. Şöyle. Bakın mucize bir şeyle karşılaşacaksınız. Kesinlikle metal kullanmıyoruz. Ve tekrar uluslararası pH çubuğumuzu aldık.
Ne Sağlık Bakanlığı'nın bilim kurulu, biz dedik yüz elli bin T L ceza yazdılar bize. Mahkemelerimiz reddetti, hala devam ediyor. Allah Resulü Aleyhisselam niçin tuz yalayın diyor. Niçin yemek öncesi sonrası diyor. Niçin ineklere tuz yalatıyorlar? Niçin radyasyon olduğunda Çernobil'de insanları tuzla yıkıyorlar? Tabii ki doktorlarımızın dediği rafine tuzu asla Dünya Sağlık Örgütü altı sekiz gramın üstünde de kesinlikle tuz kullanmıyorsunuz. Halk sağlığına zararlıdır ama burada gördüğünüz karbonat, eskiden sodalı su dediğimiz bu işte parayla sodalar alınıyordu. Şimdi siz evinizde bunu yaptınız ve şu anda sekiz buçuk dokuz alkali suyu elde ettik. Yine aynı şeyi şehir suyuna da daha azını koyarak daha azını bir, iki, üç defa şöyle bir yaptığımızda hemen onu da sizler için paylaşalım. Görmek çok, on konuşmaktansa bir görmek. Biraz karıştıralım. Pardon. Şöyle alıyoruz. Şehir suyumuz yaklaşık yedi civarı çıkmıştı. İstanbul suyu. Ve hemen koyduğumuzda şehir suyumuzu da hiç para vermediğimiz suya bir ayda on T L'lik bir parayla bakın gördüğünüz gibi yine yaklaşık sekiz alkali, biraz daha durduğunda dokuz alkali su elde edebiliyorsunuz. İşte alkali su Dünya Sağlık Örgütü yedi onda üçün üstündeki sular diyor, içilebilir özelliktedir. Çayınızı, yemeklerinizi, içme sularınızı bununla yaparsanız kalan ömrünüzü kaliteli yaşarsınız. Karbonat ve kristal tuzun mucizesi. Tabii ki oranlarını da çok iyi ayarlamak lazım. Kesinlikle hekimlerimizin söylediği, e, kı-, rafine tuzu Dünya Sağlık Örgütü'nde Türkiye'de maalesef kişi başına on iki gramın üstünde tuz kullanımı. Bu da sağlığa zararlı olduğunu kabul ediyoruz.
altı ile sekiz gram arasında kristal kaya tuzu sağlıklı insanların, e, kullanmasını öneriyoruz. Sularınızda bunları kullanırsınız diyoruz. İşte Ahmet Maranki Hoca'dan alkali yaşamdan sağlıklı yaşamın ilk adımında sular kirlendi desek de evinizde yapacağınız formülle alkali suyu elde ediyoruz. Her gün gece yatmadan iki bardak, sabah kaldığınızda iki bardak ılık su içeceksiniz. Sabah kalktığınızda, sabah dediğimiz tabii gün doğmadan önceki vakitte, namaz vakti diyelim. İçine de karaciğerinizde problem varsa enginar sirkesi, kalbinizde problem varsa alıç sirkesi, şayet böbreklerinizde süzme zorluğu varsa gileboru sirkesi, kilo probleminiz varsa elma sirkesini gece ve gündüzleri kullanarak sağlıklı yaşama geçebilir. Bir ayda sağlıklı kilonuzu dengeleyebilir. Hatta iki, üç, dört kilo sağlıklı kilo verebilirsiniz diyoruz. Afiyet olsun diyorum efendim. Evet, bu su çok önemli.